Müsabakasını kazanmak istiyorduk. Ee, taraftarlarımıza üç puan hediye etmek istiyorduk. Benim en büyük, en büyük dileğim de o. Takımımızla ilgili çalışmalar işte sürdü. üç haftadan beri buradayım. Ee, müsabakaya baktığımızda özellikle kaçırdığımız pozisyonlarda, yani altı pasın içerisinde kaleciyle karşı karşıya kendi sahanızda bulduğunuz takdirde bu pozisyonları gole çevirmeniz gerekiyor. Ee, benim sadece fıtratımda kabul etmediğim bir şey var. Ben her zaman futbolcunun cesaretli olmasını istiyorum. Kötü oynayabilirsin, şey yapabilirsin ama cesaretli olacaksın. Basacaksın, isteyeceksin. Hem basmayacaksın, topu şey yapmayacaksın, silik kalacaksın, inanmayacaksın. Bu olmaz. Bu olmaz. Ben bu şehire başkanımızla, yönetimimizle görüştükten sonra seve seve geldim. Ben burada Şanlıurfa'ya bir şeyler vermek istiyorum. Elimizdeki kadroyla alakalı, elimizdeki mevcut kadroyla alakalı daha çok, daha iyi olmamız gerekiyor. Yükseltmemiz gerekiyor çıtayı. Fiziksel, taktiksel her şey. O çalışmaları yapıyoruz. Galibiyete ihtiyacımız var. Dediğim gibi burada beraberlik bizi tabii ki üzdü. Ama yapacak bir şey yok yani. Savaşmak zorundayız. Futbolcularıma da aynı şekilde bunu söyledim. Savaşanla, bu şekilde savaşmak isteyenle, e, bunu da gördüğümde kimlerle savaşmak durumundayız yani. Takımımız bizim için önemli. yedi müsabakamız var. O müsabakalar içerisinde en fazla puanları almak durumundayız. Bugün bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Zaman zaman böyle müsabakalarda siz altı pasın içerisine atamıyorsunuz. Kaleciyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Ne oluyor biliyor musunuz? Arkada da bu sefer açıyorsunuz veya pozisyonu giriyorsunuz. Çünkü adamlar giriyordu yani. Biz orada eğer sistemimizde değişiklik yapmış olmasaydık yine pozisyonlara bu kadar giremezdi. Bir arkasından da rakip rakibe de böyle maçın gidişatına göre daha fazla şey veriyorsun, umut veriyorsun. Onlar da üzerimize geldi. Yani takımımız so, e, e, sonlara doğru işte sonlara doğru yani Michel'in oyuna girmesiyle birlikte daha iyi durdu. Eksikler var. Fiziksel anlamında eksikler var. Onları hepsini düzeltmek zorundayız yani. Yapacak bir şey yok. Yapacak sadece tek şey var. Çalışmak, çalışmak, çalışmak ve puanları almak. Ondan sonraki dönemi bu Şanlıurfa'mıza, buradaki Urfa'mıza yakışır bir şekilde mücadeleler oynamak istiyorum. En büyük dileğim o. Bu müsabakada dediğim gibi maalesef e, alamadık. E, Bizim için içerideki e, müsabaka önemliydi yani. Berabere kaldık. Giresunspor'da bir puan aldı. Onlar da mücadele etti. Onları tebrik ediyorum.
Sorusu olan varsa arkadaşlar.
Değişim Gazetesi Yaşar. Enver Cenk Şahin'i sonradan oyuna aldınız.
Evet.
Çok kötüydü bana göre, güçsüz. E, fiziği yeterli görmedim ben. Sebebini sormak istiyorum.
Doğru söylüyorsunuz. Sebebi aslında çok basit. Ee, hazırlık dönemini görmeyen bir futbolcu. Sonradan çok geç geldi.
Hı hı.
Ee, şimdi müsabakaya aslında yavaş yavaş hazırlanmalı. Cenk, Enver Cenk Şahin şu anda yirmi beş dakika, otuz dakika oyunu. Kaliteli bir oyuncu. Zaten bizi öne biraz öne götürecek, topu tutacak, içeri doğru girecek, e, ters ayağında içeri koyacak. Kalite anlamında önemli bir futbolcu. Aslında kırk beş dakika bile onun için çok fazlaydı yani. Bizim şu anda süreç, e, e, sürece baktı ama mecburdum bir şeyler yapmaya yani. Yani o oyuna bir, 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 bir şey katmak zorundayız yani. O yüzden tabii ki bazı, doğru söylüyorsunuz, ben de katılıyorum. İkili mücadelelerde e, kuvvet bakımından arkadan geliyor. Süre açısından. O kendini tam bulduğu zaman e, fiziksel açısından öyle sürmek isterdim sahaya. Ama şu andaki bizim mücadelemizde e, daha erken sürmek durumundaydım ben.
Başka sorusu olan var mı arkadaşlar?
Hocam Urfa Değişim Gazetesi Mahmut Aras.
Teşekkür ederim.
Hocam siz bu takımda gerçek umutlu musunuz? Yani bu ligde, yani bu ligde kalmayı umutlu musunuz yani bu takımla?
Umutlu derken tabii ki, tabii ki. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Ben, e, siz beni Malatya'dan da tanıyorsunuz değil mi? Malatya'da geldiğimde Malatya'nın puanı beşti. Sayın Yücel Yıldız vardı. İrfan Buz geldi. Takım kalitesine baktığınız zaman Malatya'daki yani <laughs> çok zordu. Şimdi burada savaşarak, bazı şeyleri doğruları yaparak elindeki mevcut kadroyu belirli bir yere götüreceksiniz. Ondan sonra aşağıdaki takımlarla birlikte mücadele etme, bizim de hamle şansımız var yani. Devre arasında hamle şansımız var yani. Takımın kalitesini yükseltme açısından da bu çok önemli. Bütün sezon içerisinde baktığınız zaman çok büyük bir sıkıntı olur tabii ki. Ama yaptığımız hamlelerle birlikte, şu andaki takımımızla birlikte gereken puanları aldığımızda, bakın Gençler Birliği'nde çok az puan var. Geçen sene de onlar oradan çıktı şey olarak. Ama biz yine puan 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 almak durumundayız yani. Bu, bu sizin istediğiniz takım değil. Ben bunu biliyorum. İrfan Buz'un istediği takım da değil. Şey açısından ben oyunculara da söyledim. Oyunculara dedim yani burada varsa dedim bir sıkıntı sizlerle ilgili söyleyin dedim. Biz de savaşanlarla devam edeceğiz yani. O kadar basit.